Bugün günlerden Venedik. Venedik'e geldik. Büyük kanal ve şehir sular altında. Ama her halükarda bu şehir her zaman çok güzel. Sizleri de bu romantik şehre, Venedik'e bekliyorum. A presto. Evet, bugün grubumuzla Venedik'teyiz. Venedik'te de sular yükseliyor. Şehri gene su basıyor. Bu güzel şehir sular altında kalıyor. Ama her halükarda bu şehir çok güzel. Rüya gibi bir şehir. Söyleyecek hiçbir şey yok. Evet, Venedik'e geldiniz. Muhakkak bizden bir şeyler de görmeniz lazım. Geldiğiniz zaman Konstantin heykeli ama ayağının bir parçası bizde Arkeoloji Müzesi'nde, geri kalan burada. Muhakkak bekliyorum. Bunun hikayesini anlatmak istiyorum sizlere. En yakın zamanda görüşmek üzere. Ci vediamo. Ciao. Evet, bu hızla giderse bu akşama San Marco Meydanı açık bir yüzme havuza dönecek. Çünkü tam altımız bir kanal ve sular nasıl yükseliyor? Devamlı su çıkıyor. Şöyle bir yakından bakalım. Su yükseldiği zaman ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek oluyor. Herkes suyun üstünde İsa gibi yürüyor. Herkesi bekliyorum en kısa zamanda. Ciao. Evet, şöyle kendimiz de çekelim. Harika bir Venedik manzarası. Venedik ve Rialto Köprüsü'nden Büyük Kanal. Belki dünyanın en güzel, en hoş manzaralarından bir tanesi. En yakın zamanda sizde bekliyorum. Ciao.